Ekim ayının gelmesiyle birlikte Türkiye'nin birçok ilinde soğuk hava etkisini göstermeye başladı. Kars'ın Sarıkamış ilçesinde kar yağışı kentin beyaza bürünmesine neden olurken, Türkiye'nin Ege kıyıları ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sahillerinde yazdan kalma günler yaşanıyor. Yazın son günlerinin tadını çıkaran ünlü oyuncu Ziynet Sali de sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla adından söz ettirmeyi başardı. Biz yaz bitti demeden yaz bitmez. iki bin on dokuz yılında gitarist sevgilisi Yerkan Erzurumlu ile dünya evine giren ünlü şarkıcı Ziynet Sali, şu sıralar Girne'de tatil yapıyor. Sali, güneşin ve denizin keyfini çıkarmaya devam ediyor. Eşiyle birlikte objektif karşısına geçen kırk altı yaşındaki şarkıcı, deniz kenarında verdiği pozları takipçilerinin beğenisine sundu. Sali, fotoğraflarının altına, "Biz yaz bitti demeden yaz bitmez" notunu düştü. İşte Ziynet Sali'nin sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlar. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com, blog test.